Ben Kai, Stax takımının lideriyim. Kairu savaşçıları olarak dünyayı dolaşıp evrenin yaşam enerjisini arıyoruz. Dünyayı Lokar'ın kötülük güçlerinden ancak biz kurtarabiliriz. Kayıp X sürücülerinin içinde bulduğumuz Kairu bize güçlü silahlar ve inanılmaz canavarlara dönüşme becerisi verir. Kairu'da ustalaşanlar çok güçlü RedaKai güçlerine dönüşebilir. Adım Kai. Ben bir Kairu savaşçısıyım. Amacım Kairu'yu fethetmek.
Ah, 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 hayır. Ah, hayır, hayır, hayır. Dur, yapma.
Devin yumruğu.
Hmm, hala olmadı. En iyisi sıcaklığı arttıralım. iki bin beş yüz derece işimi görecektir.
Bizi vurdular mı?
Saldırıya mı uğradık?
İyi mi?
Hayır, hayır ve olumsuz. Sadece Krinkbom gezegeninde yenen geleneksel bir kahvaltı lezzeti. <laughs>
Koku bombası gezegeni olmadığına emin misin Moki?
Ha? <laughs>
Komik olan ne?
Alnındaki üçüncü göze ne dersin?
İğrenç. Ben bütün sivilcelerin anası diye buna derim işte.
Vay canına. İnsan bedeni ne kadar da gizemli.
Yeni bir Kairu enerjisi tortusu. Güney Pasifik'te bir yerde.
Tam yerini saptayacağım ve anında orada olacağız dostum.
O zaman gidelim.
Hadi Beş, bu adamı yenebiliriz. Bir şey yok onda.
Hey, şuna bakın.
Buna hile yapmak denir.
<laughs> Bunu aklını kullanmak denir. O yüzden lideriniz benim ya zaten. Evrendeki tüm Kairu'yu toplamak için beyin gerekiyor. Yakınlarda Kairu tortusu var ve bizim onu almamızı bekliyor.
Umarım doğru yoldayızdır çocuklar. Burası çok büyük bir ada. Kairu enerjisi her yerde olabilir.
Hı? Güven bana. Yaklaşıyoruz.
Bu sefer ne hissediyorsun Maya?
Eatins, büyük ve kötüler.
Onlar buradaysa Kairu enerjisi de uzakta olamaz. Hızlanma zamanı geldi.
Olamaz. Yolumuza dev şelalelerin çıkmasından nefret ediyorum.
Böyle zamanlarda ne yaparım biliyor musun? Doğrudan dalarım.
Kay! Kay iyi misin?
Daha ne bekliyorsunuz? Yarış başladı.
Aa! Aa!
Beklenmedik şey diye ben buna derim.
Evet, burası harikaymış.
Her neredeyse Kairu enerjisiyle dolu. Ama aynı zamanda acıyla dolu. Aa!
Kalk ayağa çocuk.
Acının kaynağını bulduk galiba.
Anlaşılan o ki yolumuzdan biraz sapacağız.
Sorun değil. Zorbalar söz konusuysa ben sapmalara bayılırım.
Üzgünüm Stax. Bu ada ancak bir Kairu savaşçısı takımına yeter. Ve o siz değilsiniz.
Batakor takımı.
Batakor takımı. Havada kötü bir koku olduğunu biliyordum.
Yapma Maya. Bizi sevdiğini biliyorsun.
Hmm.
Sizi bir Kairu savaşına davet ediyorum.
Davet kabul edildi. Kairu'nun gücünü çağırıyoruz.
Fractus! Kaya fırlatma!
Infinita! Görünmezlik!
Frostot! Güneş rüzgarı saldırısı!
Spikor, sinir saldırısı.
Magnox! Manyetik hortum!
Drudger, enkaz toplama.
Kaya fırlatma saldırısı bu tiplere haddini bildirecektir.
Bizden akıllı olduğunu mu sanıyorsun? Bakalım sinir saldırısı bu konuda ne diyecek?
Kay!
Hızlı olabilirsin ama şimşek saldırısı kadar hızlı değilsin.
Göremediği şeyi vuramazsın. Ah, bu düşündüğümden daha iyiymiş. Aa! Hayır değilmiş.
Endişelenmeyin çocuklar, ben sizi korurum. Kairu kaya yumruğu.
Eğer bir şeyin olmasını istiyorsan onu kendin yapmalısın. Manyetik hortum!
Oo! İşe yarayacağından emin değilim. Ama rüzgarı rüzgarla karşılık vermeyi deneyelim. Güneş rüzgarı saldırısı.
Oh, oh geliyor.
Oh. Aa! Buna ben yol açtım, ben çözeceğim. Ah!
Vay canına Boomer, yaratıcılıkta üstüne yok.
Ve kesinlikle Kairu enerjisi yakınımızda.
Yabancılar, alın onları.
Bizi mi alacaklar? <laughs> Bir daha düşün taş kafa. Hı?
Şimdi diğerleriyle birlikte kazmalısınız. Devin yumruğunu bulacaksınız.
Devin yumruğu mu? Onu sadece Usta Voday'ın anlattığı bir efsane sanıyordum. Sahip olan kişiye güç veren çok eski bir esermiş.
Ben onlar için hiçbir yere kazmam. Bu zorbalara terbiyeli olmayı öğretelim mi? Ha, ne dersin?
Henüz değil Boom. Bakalım bu iş nereye varacak.
Hah, o taş kafalar bizim işimizi yaptılar. Bundan sonrası çocuk oyuncağı olacak.
Stax takımını yenmek görevimizin sadece bir parçasıydı. Hala Kairu enerjisini bulamadık. Ve bunu onlar kaçmadan yapmalıyız.
O halde neyi bekliyoruz çocuklar? Oyun zamanı.
Hmm. Ee! Hadi gidelim.
Anlamıyorum Kay. Kayro enerjisini bulmak varken ellerimiz su topluyor. Acele etmezsek Batakor bizden önce bulacak.
Endişelenme Maya. Ne yaptığımı biliyorum.
Hı.
Uzun zamandır seni bekliyorduk Fika. Sonunda bizi kurtarmaya geldin işte.
Yuka mı? Galiba beni başkasıyla karıştırdın evlat.
Ama gökten düşerken büyü yaptığını gördüm. Sen Geokları yenip bizi bu vadiden çıkaracak üç gözlü savaşçısın.
Hı?
Üç gözü olduğu açık. Benzerliği görebiliyorum.
Sen olsun, buna eminim. Ailem ve ben teşekkür etmek istiyoruz.
Hadi Kay. Ona yanlış üç gözlü adamı bulduğunu söyle.
En iyi yaptığın şeyi yap Boom. Olayı akışına bırak. Kairu enerjisini bulmamıza yardım edecek bir kestirme yolu öğrenebilirsin. Şu yumrukla da ilgisi olduğunu düşünüyorum ayrıca.
Ha?
Pekala, söyle bakalım kafandaki kestirme bu muydu Kay?
Ee, pek sayılmaz ama eminim Boomer ne yaptığını biliyordur. Bu bakışı daha önce de gördüm Maya. Ne oldu?
Kayro enerjisi. Ayaklarımızın altında. Hem de çok fazla.
Yumruk. Bu işe yaramaz aletlerle kazmak çok uzun sürecek. O güce erişebilirsem belki yükseltebilirim de.
Başarıyorsun Kay. Devam et.
Aa! Aa!
Kay, bu inanılmazdı.
Ne diyebilirim ki? Kairu enerjisi sürprizlerle dolu.
Bakın, yumruğu bulmuşlar. Onu bana verin, hemen.
Üzgünüm çakıl nefesli. Onu biz bulduk ve içindeki için savaşmaya çoktan hazırız.
Yumruktan uzaklaşmazsanız sizi kaldırmamız gerekecek. Yakalayın.
Bunu yapmak istemezdim ama... Aa! İkiniz orada daha rahat edeceksiniz.
Ya. Ya. Ha? Kendi ilacınızı tatmak ister misiniz? Bu köleleştirdiğiniz insanlar için. Ah! Ha.
Eh, siz kaybettiniz, biz de kazandık. Bu artık anlaşıldı mı?
<laughs>
Eh.
Ah!
Hey, bırak onları. Onların bu işte hiçbir ilgisi yok.
Değiş tokuş teklif ediyorum. Arkadaşlarım ve yumruğa karşılık bu üçü.
Yapma Fiyuka, ona yumruğu verme.
Seçeneğimiz olduğunu sanmıyorum.
Anlaşmada böyle bir şey yoktu ama.
Yumruğu çalmaya çalışanlar cezasını çekmek zorundalar. Sonsuza kadar kayada hapsolacaksınız.
Öyle mi? Pekala. Büyük Fika bizi ve köleleştirdiğiniz tüm insanları serbest bırakmanızı emrediyor.
Kapağı indirin.
İyi denemeydi koca adam. Dev bir kayanın içine hapsedilmişsek ne olmuş yani? Bir çıkış yolu bulurum buradan.
Çabuk olsan iyi edersin. Buradaki hava ancak birkaç dakika yeter çünkü.
Belki de çok geç. Ben nefes alamıyorum. Pekala. Depom neredeyse boşaldı. Kafa kafaya vermeliyiz.
Onun yerine el ele vermeye ne dersiniz?
Güçlerimizi birleştirmeye varım ama X okuyucularımız olmadan Kairu enerjisini nasıl çağırıp fırlatacağız?
Bence etrafımızda çekebileceğimiz ve büyük bir patlamayla bırakabileceğimiz kadar çok Kairu enerjisi var çocuklar.
Harika. Üçümüz birlik olursak bu kayanın hiç şansı kalmaz.
<laughs> Başardık kardeşler. Şimdi yapmaya geldiğimiz şeyi yapalım hadi.
Kairu enerjisi o kalıntının içinde. Gidip alın çocuklar.
Büyük bir zevkle. Enkaz toplama.
Evet.
Devam edin. Başarmak üzereyiz.
Aha!
Maya bekle. X okuyucularımız olmadan hiç şansımız yok.
Kay haklı. O adamları yenmek istiyorsak önce aletlerimizi bulmalıyız.
Bahsettiğiniz büyülü aletler bunlar mı?
Aa, bu çocuğun ileride bir Kairu savaşçısı olacağı kesin görünüyor.
Sağ ol çocuk. Büyük sana borçlandı. Hem de çok. İkinci bir Batakor Savaşı'na hazır mısınız bakalım?
Ben doğuştan hazırım. Kairu enerjisini bizim olmuş sayın.
Hayal görmeye devam edin mutantlar.
Biz Battakor'uz, mutantlar değil. O büyük kayanın siz insanların işini bitirdiğini düşünüyordum.
Bu ilk yanlışın Rhino. Düşünmek. Kairu Savaşı!
Savaş kabul edildi.
Kairu A saldırısı.
Antimadde testere.
Ayağa kalkmakla uğraşma. Zaten tekrar yeri boylayacaksın. Drudger. Enkaz toplama.
Oo, bunun için yardım gerekebilir. Frostok! Güneş rüzgarı saldırısı. Güzel.
Spikor oyuna denge getirmek üzere.
Magma saldırısı.
Kara delik!
Bu insanların yok olmasını istiyorum. Yıldırım oku.
Antimadde kılıcı.
Sıkı durun. Onlar daha ne olduğunu bile anlamadan güçlerini bozacağız.
Bakın, <laughs> işe yaradı.
Kaba kuvvete karşı aklın gücü dersini beğendiniz mi bakalım?
Şu anda oynanan ders sizin daha çok hoşunuza gidecek. Magno!
Oh!
Manyetik hortum saldırısı!
<laughs> Oyun bitti. Hemen Kayro enerjimizi alıp gidelim.
Raptor!
Infinita!
Frostok!
Olamaz. Döndüler.
Ateş kamçısı!
Ha!
Sinir saldırısı.
Oh!
Big Rings! Hayalet isyanı!
Na!
Ve önlem olması için Sonic patlama!
Buraya kadar çocuklar, zil çaldı. Hadi duşa gidelim.
Çok iyi.
Harika.
Uhu!
Evet.
Yeter! O yumruk bizim.
Onu duydum büyük Fiyuka. Ver gitsin. Kairu tarzı.
Memnuniyetle. Dikey uçuş.
Aa, çok büyük bir gücü var. Geri çekilin, geri çekilin.
Evet.
Başardın Fiyuka, bizi kurtardın.
Hadi çocuklar, son bir iş halletmemiz gerekiyor. Riptide. Harika, şuna bakın. Yeni bir tsunami saldırısı.
Harika. Skarabnos. Felç gazı püskürtme saldırısı.
Vay canına. Circuit. Müthiş bir ezici elektrik saldırısı.
Yumruk sayesinde Geoklar bir daha sizi rahatsız edemez. Burada sonsuza kadar güven içinde yaşayın.
Yaptıkların için ne kadar teşekkür etsek azdır Fiyuka.
Aa, bizi unuttunuz mu? Tam buradayız. <laughs>
Bir göreve gitmekten daha çok sevdiğim tek şey bir görevi bitirmek.
Ah, işte bunda haklısın. Şimdi biraz dinlenelim ve tembellik yapalım.
Hey, şuna bakın. Sivilcem sonunda kayboldu. Artık kimse beni büyük bir liderle karıştıramaz. Gerçekten liderlik baskısını nasıl kaldırıyorsun anlamıyorum.
Aslında çok kolay.
Çok iyiydin Boomer. Gerçekten.
Savaş sonrası atıştırmaya kimler hazır?
Bu sefer ne pişirdin bakalım ha?
Ne demek istiyorsun? Hala Krinkbom yemeğini yemedik ki. Hmm, Ne kadar beklerse o kadar güzel olur. Yo, bu arada hareketli kısımlar için endişelenmeyin. Öyle olması gerekiyor.
Aa!
Hmm.